Herkese merhaba. Bu videoda eşeğe bağlı kalıtım soruları çözeceğiz. Hemen başlayalım çünkü birazcık uzun sürebilir, haliyle burada işlemler yapacağız. Şimdi hemen birinci sorumuzla başlayalım. Bu bir soy ağacı sorusu. Soy ağaçlarımızı şöyle göstereyim. Yukarıdaki soy ağaçlarında çekinik olarak kalıtılan bir özelliği gösteren bireyler koyu renkli olarak gösterilmiştir. Şimdi şu taralı olan bireyler çekinik bir özellik. Bu özelliğin yalnızca erkeklerde görülmesini aşağıdaki ifadelerden hangisi en iyi açıklar? Bakıyorum, sadece erkeklerde var dikkat ederseniz. Bunu en iyi açıklar diyor. Özellikler Y kromozomu üzerinde bulunduğu için yalnızca erkeklerde görülür. Şimdi bu ifade doğru gibi ama burada ufak bir eksiklik var. En iyi açıklar dediği için bütün şıkları bir okuyalım. Özellikler X kromozomunun Y ile homolog bölgesinde taşındığı için yalnızca erkeklerde görülür. Hayır, homolog bölgede olanlarda cinsiyette bir farklılık olmaz. Özellikler Y kromozomunun X ile homolog bölgesinde taşındığı için yalnızca erkeklerde görülür. Bu da değil, homolog bölgede olsaydı aynı olurdu. Özellikler Y kromozomunun X ile homolog olmayan bölgesinde taşındığı için yalnızca erkeklerde görülür. Doğru. Çünkü bu özellikler şöyleydi hatırlarsanız. Bu X kromozomu olsun. Bu da Y kromozomu olsun. Şu bölgeler aynı, homologtu. Dişi de ve erkek de fark etmezdi ama Y'nin şu homolog olmayan bölgesinde görülen özellikler sadece erkeklerde görülüyordu. Bir diğer sorumuz yine soy ağacı sorusu. Yukarıda soy ağacında kalıtım yolu gösterilen karakterler için hangileri doğrudur diyor. Bakalım. X'e bağlı çekinik olabilir. Bu tip soruları biz deneyerek yapabiliriz. Silgimi de alayım şöyle. Şimdi X'e bağlı çekinikse mesela renk körü olduğunu düşünelim bunların. Hemen yazıyorum. Hemofili diye de düşünebilirsiniz. Fark etmez. Şimdi hemen şu soy ağacında şu aile dikkatimi çekiyor. Eğer bu çekinik X'e bağlı çekinik aktarılsaydı şu annenin erkek çocuğunda da bu özelliğin görülmesi gerekirdi. O yüzden biri almıyorum. Hemen bunu siliyorum. Bir diğerini deneyelim. Bir diğeri Y'ye bağlı baskın olabilir. Eğer Y'ye bağlı olsaydı dişilerde görülmezdi ama dişilerde de görülüyor. O yüzden bunu da almadım. Hemen bir diğerine bakalım. Otozomal çekinik olabilir. Otozomal dediği için sadece harf vereceğim. Bakalım. Bunlar da baskın. Taralı olmayanların da baskın olduğunu düşünelim. Bakalım. Küçük a küçük a, bir anneden biri babadan. Annede taralı olmadığı için bir büyük A var. Şuralara babadan küçük a gelecek oldu. Küçük a küçük a, biri babadan biri anneden. Şuraya da anneden küçük a gelecek oldu. İşte bunu sadece sağlayan yalnız 3 olmuş oldu.
Bir diğer soru, yukarıdaki çiftlerden hangilerinin renk körü çocukları olma ihtimali vardır? Sadece çaprazlamayı yaptığımda, zaten şuraya baktığınızda burada hiç renk körlüğü çekinik olarak taşınır. Çekinik gen annede babada hiç olmadığı için burada olma ihtimali yoktur. Ama şurada anneden çekinik X gelirse, babadan da Y gelirse renk körü bir erkek olabilir. Şurada ise eğer anneden çekinik X, babadan Y ya da anneden çekinik X, babadan çekinik X geldiğinde renk körü erkek ya da dişi olabilir. O yüzden cevap Denizli olabilir. Hemen 4'e bakalım. Yine bir soy ağacı görüyoruz. X'e bağlı çekinik alelle kalıtılan hemofili hastalığının görüldüğü bir soy ağacı yukarıda verilmiştir. Koyu renkli bireyler hemofili hastasıdır. Buna göre hangileri yanlıştır? Hemen yapalım. Bu hemofili erkek, hemofili dişi, hemofili erkek, hemofili erkek, hemofili olmayan kız. Şimdi şu hemofili dişi. X küçük H birini babadan aldı, birini anneden. Anne taralı olmadığı için anne hemofili değil, taşıyıcıdır. Tamam. Şu büyük H, bu çocuktaki X büyük H babadan gelemez. Babada öyle bir gen yok. Anneden gelmiştir. Babadan gelecek X de budur. Dolayısıyla bu kız da taşıyıcı oldu. Altıncı bireyin erkek çocukları kesinlikle sağlıklı olur. Hayır, eğer erkek çocuğuna bu X giderse hasta olur. O yüzden bu yanlış. Birinci birey taşıyıcıdır. Erkeklerde taşıyıcılık olmaz, yanlış. Üçüncü bireyin 3 bu. Yani şuraya açık olarak yazayım. Hasta, hemofili. Erkek çocukları kesinlikle hasta olur. Doğru. Bütün erkek çocukları hasta olur. Çünkü erkek çocuğuna X anneden gider. Yanlış olanlar 1 ve 2 oldu. Bir diğer sorumuz yine bir öncülü var. Bakalım. Kas erimesi yani Duchenne kas distrofisi X kromozomunda çekinik olarak taşınan bir rahatsızlıktır. Bu geni bulunduran hasta erkekler eşeysel üreme olgunluğuna erişemeden ölürler. Normal bir doğumla meydana gelen erkek bebekler 4-5 yaş civarında hastalığın etkisini hissetmeye başlarlar. Kasların aşırı şekilde erimesi büyük kilo kaybına ve 13-15 yaş civarında ölüme neden olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bu hastalığın popülasyonda görülme oranı gittikçe azalır. Evet, çünkü bu bireyler popülasyondan sürekli eleniyorlar. Bu hastalığın dişilerde görülme oranı erkeklere göre daha düşüktür. Doğru. Çünkü X'te taşındığı için dişinin bu hastalığı göstermesi için 2X'in de çekinik olması gerekir. Ama erkekte 1X 1 de Y görülür. Bir tane X'in çekinik olması hastalığın görülmesi için yeterlidir. Erkek çocuklar bu hastalığı kesinlikle annelerinden alır. Doğru, X'i annelerinden alırlar çünkü.
Hasta erkek çocukların babaları kesinlikle hastadır. Hayır, hasta erkek çocukların babaları ile ilgili yorum yapamayız. Çünkü bu hastalık Y'de değil X'te taşınıyor. O yüzden bu yanlış. Taşıyıcı dişlerde bu hastalık görülmez. Evet, taşıyıcı dişi çocuğuna aktarabilir ama görülmez. Hemen bir diğer sorumuza bakalım. Burada bir popülasyonda X gonozomunun Y gonozomu ile homolog olmayan bölgesinde tekrar göstereceğim. Şu X olsun. Bu da Y olsun. Şurası homolog olan bölüm eşit ama şu kısım homolog olmayan bölüm. Resesif, çekinik bir karakterle yani X'in şu bölgesinde taşınıyor. Genin bulunma ihtimali %20 ise bu popülasyonda dişi bireylerin bu karakteri fenotipinde gösterme ihtimali hangisidir? Şimdi X'e bağlı taşınan, burada biraz mantık yürüteceğiz. Bir karakterin, çekinik karakterin bulunma yüzdesi %20. Yani %20 ne demek? 1/5 ise X'te bulunma ihtimali. Bu özelliğin dişilerde bulunması için XX ikisinde de görülmesi gerekiyor. Yani 1/5 çarpı 1/5 yapmam gerekiyor. Yani %1/25. 25'te bir ihtimal. Yani ne olacak? %4'e denk gelmiş olacak. 25'te 1 yani %4. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Yine bir soy ağacı var. Soy ağacında X'e bağlı baskın taşınan bir karakterin kalıtımı gösteriliyor. Buna göre hangi bireyler heterozigot genotiplidir? Şimdi X'e bağlı baskın olduğuna göre A diyelim mesela. X, A, Y. Bu karakteri göstermediği için küçük a küçük a olacak. Bu da göstermediği için küçük a, Y. Bu karakteri gösterdiği için X büyük A, yanındakini bilmiyorum. Bu karakteri göstermediği için küçük a, Y. Küçük a, küçük a, küçük a, küçük a. Bu da X büyük A, Y. Karakter baskın, buna dikkat edelim. Hangileri heterozigottur? Hemen dolduralım boşlukları. Şu küçük a küçük a birini babadan birini anneden almıştır. Tamam. Şurada annede X küçük a X küçük a var. Çocuklarına dağıtmış. Tamam, hepsini bulduk aşağı yukarı. Heterozigotlara bakalım. Evet. 4 numara heterozigot olmuş burada. Bakalım 5'lerde 6, 7, 8'de yok. Dolayısıyla yalnız 4'te heterozigotluğu görüyoruz. X büyük A, X küçük A şeklinde. Bir diğer sorumuz burada. X ve Y gonozomunun bazı bölgeleri numaralarla gösterilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır? Şimdi şu görmüş olduğunuz 2 numaralı bölge X ve Y'nin homolog bölgesidir. 1, X'in Y ile homolog olmayan, 3 de Y'nin X ile homolog olmayan bölgesini gösteriyor bizlere.
Şimdi bakalım, bir popülasyonda X kromozomunun birinci bölgesinde taşınan çekinik karakterlerin dişide görülme ihtimali erkeklerde görülme ihtimaline göre yüksektir. Bu yanlış bir ifade. Çünkü homolog olmayan mesela renk körlüğü ya da hemofili dişilerde görülme ihtimali daha düşüktür, yüksek değildir. Çünkü görülmesi için 2x'inde de olması gerekir. Y gonozomunun ikinci bölgesindeki karakterlerin dişide görülme ihtimali yoktur. Yanlış. Burada 2'de görülen karakterler dişide ve erkekte fark etmeyecek şekilde görülür. Üçüncü bölge Y'de karakterlerin dişi ve erkeklerde görülme ihtimali eşittir. Hayır, bu karakter sadece erkeklerde görülür. Üçü de yanlış olmuş oldu. Burada yine bir soy ağacı var. 9 numaralı sorumuz. Verilen soy ağacına göre bu karakterler için hangileri doğrudur? Şimdi deneyeceğiz yine. Bu taralı olan bireylerde X'e bağlı taşınan çekinik bir karakter olabilir. Şimdi bu X'e bağlı çekinik ise hemen deneye deneye bulalım. Mesela renk körlüğü olsun. X küçük R Y, X küçük R Y, X küçük R Y, X küçük R, X küçük R. Diğerleri de şu şekilde bakalım bulunabilecekler mi? Bildiğim bütün bilgileri soy ağacına yazıyorum. Sonra da dolduracağım. Şimdi X büyük R. Evet. Şimdi şu erkek çocuk Y'yi babadan almıştır. X küçük R'yi anneden. Oluyor mu bakalım, çocukların sağlaması da oluyor. Büyük R buradan, babadan da küçük R gelir. Büyük R buradan, babadan küçük R oldu. Burada da yine büyük R, küçük R. Küçük R babadan gelmediğine göre anneden gelmiştir. Oldu. X küçük R, X küçük R, bir anneden bir babadan. Evet, bir numara olabilir. Bir numara sağladı. Hiçbir problem çıkmadı. Şimdi bunu siliyoruz. Hemen 2'yi deneyeceğiz. X'e bağlı taşınan baskın bir karakter olabilir. Yani taralı olanların baskın olduğunu düşünün. Şimdi taralı olanlar baskın, taralı olmayanlar da çekinik olacak. Bu sefer bunları hasta yapalım. Şurada hemen dikkatimi çekiyor. X küçük R, X küçük R. Biri anneden, biri de babadan gelmeyecek mi bu genlerin? Babada bir de bunun yanında Y var. Ama baba taralı. Taralı olanın baskın olduğunu düşün diyor. Ama çekinik denk geldi. O yüzden bu olmadı. Diğerlerini hiç denemeden birinci aileden bunu eledik. Y'ye bağlı taşınan baskın, bunu kafadan eliyorum. Çünkü dişilerde de görülüyor bu özellik. Gitti. Y'ye bağlı çekinik, hayır, dişilerde de görülüyor. Gitti. Doğru olan sadece bir, yalnız bir. Evet, bir diğer sorumuz yine genlerle ilgili olan. Hemofili ve renk körlüğü bakımından yandaki gonozomlara sahip olan iki birey evlenmiştir. Bu çiftin erkek çocuklarının hem hemofili hem de renk körü olma ihtimali %20.
ise kız çocuklarının hem hemofili hem de renk körü olma ihtimali hangisidir diyor. Şimdi erkek çocuğunun hem hemofili hem de renk körü olması için şu annenin kromozomlarına baktığım zaman erkekte X ve Y yok muydu? Y babadan gelecek. Anneden gelen X de hem küçük h olacak hem küçük r. O yüzden bunların crossing over yapmış olması gerekiyor. Dolayısıyla bana burada erkek çocuğunun hem hemofili hem renk körü olma ihtimali %20 derken bu crossing over ihtimalinin %20 olduğunu söylüyor. Kız çocuğunun da aynı şekilde hem hemofili hem renk körü olma ihtimalini soruyorsa gene aynı crossing over'ı yapmış olması gerekiyor. Dolayısıyla aynı gametlet kız çocuğu oluşacağı için yine bunun da ihtimali Bursa olmuş olacak. Çünkü zaten yine aynı kromozom X gelecek. Babadan gelen X'te de zaten hemofili ve renk körlüğü hastalığı var. O yüzden bunun da ihtimali %20 olmuş oldu. Güzel bir mantık sorusu. Bir diğer sorumuz soy ağacı. Yukarıdaki soy ağacında X gonozomu ile taşınan çekinik bir özelliğin kalıtımı gösterilmektedir. Koyu renkli bireyler özelliği göstermektedir. Şimdi bu X'e bağlı. Hemen ben bunu bir renk körü yapayım. Renk körü olsun. En kolayı o. Ay, çekinik. Pardon. Bunlar da renk körü değil. Bakalım şimdi önce yapalım sonra da yorumlayalım. Renk körü olmadıkları için mutlaka bir tane büyük R yazıyorum başlarına. Şimdi X küçük R küçük R. Küçük R'nin biri anneden biri babadan, bu anne taşıyıcı oldu. Şuna babadan kesin küçük R gelecek. Bu da taşıyıcı oldu. X küçük R Y. Y babadan küçük R anneden. Tamam. X büyük R anneden babadan ikisinden birinden gelmiş olabilir. Yanına bunun büyük R de gelebilir. Küçük R de bilmiyorum. Burada da yine aynı şekilde X büyük R, X küçük R bir anneden biri babadan gelecek. Bu 3 numarayı da tam olarak bilmiyorum. Bakalım şimdi. Buna göre diyor hangileri yanlıştır? 9 numaralı birey şu. Renk körü. Annesinden hastalık geni almamıştır. Yanlış. Hem anneden hem babadan almıştır X'lerini. 6 numaralı bireyin yeni doğacak, bakayım şu erkek. 6 numara şu. Yeni doğacak erkek kardeşi bu karakteri %50 ihtimalle fenotipinde gösterir. Bunun kardeşi olacağı için anne baba burada. Bu karakteri göstermesi anneye bağlı. X üzerinde taşınıyor çünkü. Anneden X büyük R gelirse sağlıklı, X küçük R gelirse hasta erkek kardeş olacak. O yüzden %50 ihtimalle taşır, doğru. 11 numara şu, yani 11 numara sağlıklı X büyük R Y. Bu karakter bakımından taşıyıcıdır. Hayır, erkeklerde taşıyıcılık olmaz. Yanlış olan 1 ve 3. Ve son sorumuz. Azospermi Alınan meni örneği içinde canlı sperm hücrelerinin bulunmaması rahatsızlığıdır. Bu hastalık Y gonozomunun X ile homolog olmayan bölgesinde taşınmaktadır. Buna göre hangisi doğrudur? Bu hastalık dişilerde görülmez. Evet, doğru olan bu. Çünkü Y'nin X ile homolog olmayan bölgesinde görülür. Hasta erkeğin hasta erkek çocukları olamaz. Yanlış. Hasta erkek çocukların hem annesi hem babası bu geni taşır. Yanlış. Y'de taşınır. Bu hastalığın erkek ve dişilerde görülme ihtimali eşittir. Dişilerde görülmez. Hasta erkeklerin bütün kız çocukları hasta olur. Kızlarda görülmez. Bu şekilde sorularımızı çözmüş olduk. Evet arkadaşlar, umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.